Herkese yeniden merhabalar, ben Naz ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu ise fotoğraflar. Bildiğiniz üzere artık sosyal medyanın bu kadar hayatımızın içinde ve aslında bireysel kimliğimizi oluşturan bir durum haline geldiğini hepimiz biliyoruz. Ve böyle bir zamanda neden o zaman sahip olduğumuz profillerimiz daha havalı görünmesin? Ben aslında üç sene önce de bununla alakalı bir video çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Orada daha soğuk tonlu bir temadan bahsediyordum. Ve ben o temayı çok uzun bir süre çok güzel bir şekilde götürdüm. Fakat bir süre sonra of bununla mı uğraşacağım deyip bırakmıştım. Tam da YouTube'u bıraktığım zamanlara denk geliyordu aslında. Yani artık fotoğraflarla uğraşacak enerjim bile kalmamıştı. Fakat son iki aydır tekrardan başladım ve bu sefer yepyeni bir uygulamayla ve yepyeni tarzda bir filtreyle, temayla başladım. Instagram temamı şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Böyle ben buna hafif şeftalili, vanilyalı ve pembeli bir filtre olarak adlandırıyorum. Fakat bu fotoğrafları yaparken hiçbir hazır filtre kullanmıyorum. Tamamen renk, doygunluk ve ışık ayarlarıyla oynayarak kendim yaratıyorum. O zaman hemen anlatmaya başlayayım. Siz de çok sıkmayayım çünkü bu videoların amacı genellikle öğrenmek olduğu için İrem Naz konuşmayı bırakabilir. Öncelikle videomda size yapmış olduğum efekti ve bu efektin uymadığı fotoğraflarda nasıl bir ayar kullanabilirim bunu göstereceğim. Aynı zamanda kullandığım uygulamanın bazı ufak püf noktalarını anlatıp videoyu bitireceğim. Kullandığım uygulama Adobe Lightroom. Zaten okuduğum bölüm olarak Adobe çok çok aşina olduğum ve çok samimi olduğum bir program. Videolarımı da aynı şekilde Adobe'dan, Premiere'den yapıyorum. Photoshop'u da düzenli olarak bölümüm için kullanıyorum. Şu an içinde olmadığımız durum olsa profilimi çok daha çabuk geliştirebileceğime eminim. Fakat şu anda dışarı çok çıkmadığım için ve çıktığımda da maskemi çıkartmadığım için elimde çok fazla yeni, güncel resim yok. Bu yüzden eski resimlerimden ve Pinterest'te bulduğum birkaç farklı alan resimlerinden de kullanacağım size. Bu kadar çeşitli e, resim kullanmamın sebebi de sizin farklı ayarlarda, farklı ışıklarda e, fotoğraflarınızı nasıl kullanabileceğiniz ve nasıl bir tema oluşturabileceğiniz. Tema oluştururken size en çok e, verebileceğim tavsiye, bir fotoğraf üzerinden tema oluşturmaya çalışmayın. Tema oluşturmaya ve kullanacağınız temaya karar vermeden önce birkaç farklı fotoğraf, birkaç farklı ışıkta lütfen ama lütfen fotoğraflarınızı deneyin. Çünkü size bu çok büyük bir artı kazandıracak ve daha çeşitli şeyleri görebileceksiniz. Çünkü her şey her resme uymaz, her renge, her ışığa uymaz ve tek bir fotoğraf üstünden başladığınız temanın da başarılı olmasını bu şekilde bekleyemeyiz. Ve hemen dalıyorum. Ee, öncelikle ben sadece ışık ve renk ayarlarıyla oynuyorum. Çok basit bir arayüzü var, çok basit bir çalışma alanı var. Uygulama tamamen ücretsiz. Ee, uygulamanın özellikleri tamamen ücretsiz. Hiçbir para karşılığı ödemeden bu şekilde fotoğraflarınızı editleyebilirsiniz. Öncelikle ışık kısmına giriyorum ve pozlamayı sıfır elli olarak ayarlıyorum. Sonrasında kontrasta hiç dokunmuyorum çünkü ben e, fotoğraflarımın ağır kontrastta bulunmasından çok hoşlanmıyorum. Sıra açık tonlara geliyor. Açık tonları eksi elli bire getiriyorum.
Ee, gölgeleri artı elli dokuza getiriyorum. Bu arada gözüm şu tarafa kayıyor olabilir çünkü bu rakamları tam olarak hatırlayamayacağım için not aldım ve buradan kontrol ediyorum. Beyaz tonları artı kırk ikiye alıyorum. Siyah tonları ise eksi yirmi beşe alıyorum. Ee, ve ışık ayarlarımız burada bitiyor. Sıra renk ayarlarına geliyor. Sıcaklığı artı sekiz ayarlıyorum. Ben zaten her oldum olası sıcak resimlerden daha çok hoşlanmışımdır. E, tonu artı altıya getiriyorum. Canlılığı kullanmıyorum. Doygunluğu ise eksi sekize getiriyorum. Şu anda ışık ayarları bitti ve fotoğraf bu şekilde görünüyor aslında. Çok başarılı göründüğünü söyleyemeyeceğim. E, fakat aslında önemli olan gerçekten fotoğraftaki renklerle oynayabilmekmiş. Ben de bunu yeni öğrendim. E, ve bu şekilde gördüğünüz gibi karışıma giriyorum ve kırmızı tonuyla başlıyorum. Kırmızının tonunu artı yirmi üç yapıyorum. Doygunluğunu artı kırk bir yapıyorum. Işığını ise eksi yirmi bir yapıyorum. Ee, sıra turuncu tonuna geliyor. Turuncu tonun tonunu eksi on iki yapıyorum. Doygunluğunu artı dokuz yapıyorum. Işıllılığını ise eksi on dokuz yapıyorum. Sıra sarı tonumuza geliyor. Sarının tonunu eksi altmış beş yapıyorum. Ki böylelikle fotoğrafta bulunan sarılığı silmek için. Çünkü ben daha turuncu ve pembe bir filtrenin üzerinden gittiğim için fotoğraflarda bulunan sarılık fotoğrafları soğutup daha çirkin bir hal almasını sağlıyor. Bu yüzden sarı tonunu olabildiğince fotoğraftan silmeye çalışıyorum. E, doygunluğunu eksi seksen beş yapıyorum ki gördüğünüz gibi sarı tonlarının hiçbir şekilde doygunluğu bulunmasın. Şimdi örnek göstermek için yapıyorum. Mesela doygunluğu artı doksan iki yaptığımızda sarı tonları gereksiz bir şekilde ortaya çıkmaya başlıyor. Yani e, siz de rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ve ışıllılığı da artı on dört yapıyorum. Bu uygulamanın aslında garip bir e, sistemi var. Aslında mesela fotoğraflarınızda beyazlığı arttırmak istediğinizde artı kısmına gidersiniz. Beyazlığı azaltmak istediğinizde eksi kısımlarına gidersiniz. Fakat bu uygulamada beyazlığı arttırmak istediğinizde eksi tarafa, beyazlığı azaltmak istediğinizde artı tarafa gidiyorsunuz. Sıra yeşile geldi. Yeşilin tonunu eksi altı yapıyorum. E, doygunluğunu artı elli yapıyorum. Ve ışıllılığını ise artı doksan bir yapıyorum. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi yeşilleri azaltmak istediğim halde artı tarafına gittim. Çünkü bu ayarlarda azaltmak istediğiniz zaman artı tarafına gitmeniz gerekiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Özellikle kavramakta zorluk çekebileceğiniz ve kendinize bir şeyler üretmeye çalıştığınızda başınıza gelebilecek, kafanızı karıştırabilecek aslında en büyük şey bu. Arttırmak istediğinizde artı tarafına değil, yani tersini uygulamayı deneyin. Azaltmak istediğinizde artı tarafına doğru gidin. Pembe tonuna geliyor. Zaten temamın da E, alt tonlarında çok fazla pembe var ve ben pembe <laughs> rengini çok sevdiğim için pembenin tonunu artı dört yapıyorum. E, doygunluğunu artı on dokuz yapıyorum. E, ışıklılığını ise artı yirmi yapıyorum. Ve bu şekilde fotoğrafımız bitmiş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi öncesi ve sonrası gerçekten dağlar gibi fark var. Şimdi de susarak hızlıca bir kere daha göstereceğim nasıl editlediğimi ve ondan sonra birkaç püf noktasını daha anlatacağım. Ve bu şekilde yeni resmimize de sahip olmuş olduk. Aslında ben e, bir günah gibi gizliyordum bu ayarları. Fakat sonra dedim ki Yalnız sen insanlara yardımcı olmak için sosyal medyadasın ve bu yüzden de size yardımcı olması için ve fikir olması için paylaşıyorum. Normalde bu konularda çok şeyimdir. Hani benim Instagram'ım bana özel olsun falan diye ama dediğim gibi biz burada arkadaşız, samimi bir ortamdayız. Sizinle paylaşabilirim. Sonrasında geri kalan fotoğraflarda ise ben ayarları kopyalıyorum ve diğer fotoğrafların hepsine yapıştırıyorum aslında. Aralarına uymayan birkaç ayrı kotunu da nasıl düzelteceğimi size göstereceğim. Özellikle bu filtre için şunu söyleyebilirim. Bu filtre kesinlikle selfie'lere uygun bir ayar değil. Bu kesinlikle e, güneşi tam olarak karşınızdan aldığınız fotoğraflara uygun bir ayar değil. Böyle yaptığınızda tamamen çok yüksek bir ışık patlaması, suratınız turuncu gibi olur. <laughs> Yüzünüzde inanılmaz bir ışık patlar ve gerçekten fotoğraflar çok tatsız bir hal alır. İster istemez Instagram'a dikkat etmeye başladığınızda zaten selfie'lerle bir tema oluşturmak inanılmaz zor ve mümkün değil aslında ve bu yüzden biraz düzene girdiğinizde selfie çekmeyi bırakmaya başlıyorsunuz. Çünkü selfie düzenlemek çok zor. Zaten ön kameradan çekilen resimlerin kalitesi de malum ve üstüne çok fazla efekt uyguladığınızda aslında piksel piksel oluyor.
Bu uygulamanın en sevdiğim yanlarından biri de benim fotoğrafların kalitesini asla ama asla bozmuyor. Ve evet, şu anda bütün resimlere hazır ayarımı yapıştırdım ve şu anda ortalama olan görüntü bu şekilde. Fakat tabii ki bunun üzerinde de oynamalar yapacağız. Yapıştırırken de görmüşsünüzdür. Gerçekten e, uymayan ve fotoğraf kalitesi olarak da insana tatmin his vermeyen birkaç e, fotoğraf var. Onları nasıl düzelteceğimi göstereceğim şimdi öncelikle size. Fakat biraz daha anlaşılır olması için şu anda bütün fotoğrafları kare forma kırpıyorum. Bu şekilde daha anlaşılır ve temaya uygun olup olmadığını daha rahat çıkartıyorsunuz. Bu arada Instagram teması oluştururken lütfen fotoğraflarınızın hepsinin aynı boyutta olmasına dikkat edin. Genellikle zaten Instagram'ın da e, hazır ayarı karedir. Ben de bütün resimlerimi kare kullanıyorum. Fotoğraflarınızı e, farklı boyutlarda paylaştığınızda ister istemez bir uyumsuzluk ortaya çıkıyor. Çünkü o görünen kare ekranda bazen yüzünüzü almıyor, bazen <laughs> vücudunuzu alıyor. Sadece garip bir e, görüntü oluyor. Bu yüzden kesinlikle bir önerim de e, kare kullanmanız fotoğraflarınızı. E, zaten bir süre uygulamayı kullandıktan sonra ister istemez kendi değişikliklerinizi siz de yapmaya başlıyorsunuz. Çünkü arayüzü öğreniyorsunuz, işleyiş biçimini öğreniyorsunuz ve fotoğraflarınızın gerçekten nasıl görünmesini istediğinizi bildiğiniz için direkt oraya doğru kafanız çalışıyor ve direkt zaten çat çat yapıyorsunuz. Dediğim gibi her şeyde olduğu gibi bu konu birazcık pratik istiyor. Ve bu şekilde hepsini kare haline getirdim ve başlıyoruz. Bu arada uygulamayı iOS'tan veya Android'den de indirebilirsiniz. Arayüzünde çok ufak farklılıklar olmasına rağmen hemen hemen kapabileceğiniz zaten dediğim gibi sadece belki e, uygulama sembollerinin yerleştiği yer farklıdır. Android'de de aynı ayarları yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Ablam Android kullanıcısı ve o da fotoğraflarını gayet kaliteli bir şekilde yaratabiliyor. E, bu fotoğrafta pozlamayı biraz düşürdüğümde aslında problemi çözdüm gibi görünüyor ve gayet uygun göründüğü için bunu bu şekilde bırakıyorum. Sıra bu resme geliyor. Zaten biraz önce de dediğim gibi yakın yüz resimleri biraz olsun problem çıkartıyor. Fakat ben bu resimlerimi çok sevdiğim için kıyamadım ve bayağı uğraştım ve halledebildim. Dediğim gibi bunun da pozlamasını düşürebildiğim kadar düşürüyorum. Açık tonlarını düşürüyorum, gölgelerini düşürüyorum. E, beyaz tonları çok hafif düşürüyorum ve siyah tonları birazcık daha arttırıyorum. Ve bu şekilde yaptığımda aslında asıl problemi çözmüş oluyorum ve yüzümdeki o e, saçma görünen parlaklığı ve fotoğrafın kalitesini kurtarıyorum. Bu resme geliyor. Bu resim de benim çok sevdiğim bir resim. Bu resimde de çok fazla yeşillik olduğu için istediğim sıcaklığı ve istediğim turuncu tonu bu fotoğrafta yakalayamamışım. Bu yüzden e, renk tonunu birazcık daha arttırıyorum ve bu sefer canlılık ekliyorum fotoğrafıma.
Sonrasında karışım kısmına gelerek bir tık daha turuncunun tonunu azaltıyorum ve fotoğraf yine istediğim kıvama geliyor. Aynı şekilde bu fotoğrafta da direkt karşıdan güneş aldığım için fotoğrafta birkaç problem görünüyor. Bu fotoğrafta sıcaklığı biraz olsun düşüreceğim çünkü çok turuncu <laughs> görünüyorum. E, açık ton ayarlarından birazcık arttırıyorum çünkü tenim fazla patlamış ve fazla kalitesiz görünüyor. Son olarak da birazcık canlılığı arttırdığımda aslında fotoğraf iyi görünüyor. <laughs> Kontrol ettim, gayet iyi görünüyor. Yine bunun ayarlarını, çünkü aynı yerde aynı ışıkla çektiğim için kopyalıyorum. Ve hemen buradaki resime yapıştırıyorum. Zaten farkı da şu an rahatlıkla görüyorsunuzdur. Bu resimde de yine çok hafif bir ışık fazlalığı var. O yüzden de hemen buradaki ışığı da birazcık kısacağım. Çok ama çok hafif bir canlılık ekliyorum. Ve bu fotoğrafta oluyor. Sanırım bunda da çok ufak bir parlama var. O yüzden bundaki parlamayı da biraz olsun alıyorum. Ve bu resme de birazcık pembelik ve çok hafif bir soğukluk ekleyeceğim. Pinterest'ten aldığım mekan resimlerinde farklılığını çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ve bayağı da uyumlu olmuş aslında. Sanırım uygulama üzerinden göstereceğim ayarlar bu şekilde. Özellikle bir Instagram teması yaratmak istiyorsanız fotoğraf çekildiğiniz yerlere, çekilme stillerinize biraz olsun dikkat etmeniz gerekiyor. Eskisi kadar her bulduğunuz yerde fotoğraf çekilemiyorsunuz ne yazık ki. Dediğim gibi selfie'lerden uzak durmanız gerekiyor. Yüzünüze direkt böyle karşıdan güneş aldığınız resimlerden uzak durmanız gerekiyor. Ee, karanlık ve koyu ortamlarda resim çekilmemeniz gerekiyor. Ve dediğim gibi pozlarınızda artık eskisi kadar böyle kameraya bakın güldüğünüz pozlar yapmayıp daha farklı şeyler denemeniz gerekiyor. İsterseniz bununla alakalı da bir video çekerim. Bugünkü videom da bu şekildeydi. Umarım size yardımcı olabilmiştir. Ee, ve umarım bu videoyu izlerseniz videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak beni desteklersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmazsanız da çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.